Yaramaz Penguen'in maceraları. Evet.
Hadi çıkın. Hmm. Merhaba.
Badem sabahtan beri
Hmm.
karda oyun oynuyordu. Karda kayıyor, yuvarlanıyor, sonra tekrar kayıyordu. Birden kocaman bir şeye çarptı. Nasıl bir ses çıktı Ege?
Bum.
Pat.
Bum pat. Şimdi bombaya tammış herhalde.
Yetişkin penguenler toplanmış bir şeye bakıyorlardı.
Herhalde bombaya, herhalde bombaya tammış. Herhalde bombaya tammış.
Yetişmiş penguenler.
Herhalde bombaya, hadi herhalde bombaya tammış.
Tamam. Yetişkin penguenler toplanmış bir şeye bakıyorlardı. Ama koluma çarpma.
Tamam değil.
Badem neye baktıklarını çok merak etti. Hepsi de çok ilginç bir şeye bakıyormuş gibi görünüyordu. Badem de o ilginç şeyi görmek istiyordu.
<laughs>
Aralarına girmeye çalıştı. Zıpladı, kanatlarını çırptı.
Kamata sinema inaya inaya inapa.
Karda tünel açıp alttan geçmeyi denedi. Ama hiçbiri işe yaramadı. Neyse ki sonunda büyük penguenler dağıldı. İşte o zaman Badem çok tuhaf bir şey gördü. Babasının ayaklarının arasında büyük bir yuvarlak babasının ayaklarının arasında büyük ve yuvarlak bir şey duruyordu.
En yüksek benim. En yüksek artık benim değil mi?
Badem çok şaşırmıştı. Dikkatle ve Badem çok şaşırmıştı. Dikkatle bu tuhaf nesneyi inceledi. İşte burada. Babası, bak Badem, işte bu senin yeni kardeşin dedi. Bu da Ege'nin elini arada.
<laughs> Onları göstereyim.
Yaramazlık yapmaya çalışıyor.
Yok, onları göstermek istiyorum.
Badem sevinçten havalara uçtu.
Onu göstermek istedim de. Onu göstermek istedim.
Tamam. Badem sevinçten havalara uçtu.
Sevdim hatta.
Sonunda birlikte oynayabileceği bir kardeşi olmuştu. Birlikte kar topu oynayabilir, kayma yarışı yapabilirlerdi. Hadi ufaklık oyun oynayalım diye bağırdı.
Benim ömrüm bir dakika.
Ama ufaklık oyun oynamaya hevesli görünmüyordu. Aslında hiçbir şey yapmak istiyor gibi görünmüyordu. Acaba hala kız ya da oğlan olduğunun belli olmamasına mı üzülüyordu?
Badem kardeşinin daha güzel görünmesi için bir şeyler yapmaya karar verdi. Biraz saçı ve gözleri olursa ufaklığın keyfi yerine gelebilirdi. Ama babası yaptıklarını beğenmemişti. Hemen ufaklığı yıkayıp kuruladı. Sonra da ona karşı dikkatli davranmalısın dedi Badem'e. Babası uzaklaşınca Badem tekrar ufaklığın yanına gitti. Hadi gel yarışalım diye bağırdı. Ya, e, ya da istersen yakalamaca oynayabiliriz diye ekledi. Babası yumuşak bir sesle onunla oynamamalısın dedi. Babası yumuşak bir sesle onunla oynamamalısın dedi.
Senin ama.
Kısa bir süre sonra tekrar ufaklıkın yanına sokulan Badem, buldum, bence futbol oynamayı bayılacaksın dedi. Ne demiş?
Futbol oynama oynayacaksın tabii.
Babası yumurtayı bademden korumaya çalışırken çok yorulmuştu.
Aa, baksana hem de oynamış gibi.
Evet. Badem sarılıp kardeşinin çok hassas, Badem'e sarılıp kardeşinin çok hassas bir dönemde olduğunu ve çok dikkatli olmaları gerektiğini anlattı.
Aa, bunların suyu. Bunun su, bu suda olması gerekmiyor muydu?
Ama onlar karın üzerinde de biraz dolaşabilirler.
Neden?
Birden ortalık karıştı.
Sadece biraz mı?
Evet, biraz. Birden ortalık karıştı ve birisi foklar geliyor diye bağırdı. Herkes bir yana koşuyordu. Badem babası, e, Badem'in babası şimdi gitmem gerekiyor. Sen de ufaklığa bakacaksın ama sadece bakacaksın. Kesinlikle dokunmak yok diye dedi. Badem'in babası ne demiş?
Dokunmak yok dedi.
Şimdi gitmem gerekiyor. Sen de ufaklıka bakacaksın. Ama sadece bakacaksın. Kesinlikle dokunmak yok dedi. Sonra da hızla diğer penguenlerin gittiği yöne doğru koştu. Sonra ne yapmış?
Onun gittiği yer dost koştu.
Badem ile ufaklık, Badem ile ufaklık tek başlarına kalmışlardı. Birdenbire ufaklık durduğu yerde sallanmaya başladı. Sonra da hızla, hızla sallandı ve yuvarlandı, yuvarlandı. İşte böyle.
Hızla sallandı, yuvarlandı, yuvarlandı. Zavallı Badem çok şaşırmıştı. Ne yapacağını bilemiyordu.
Bakayım, dur, dur bakayım. Dur bir şeye bak bak. Dur bir şeye bakayım. Yumurta. Dur, yükseğe çıkar.
Egeciğim kolumu.
Tamam tamam. Ha.
Babası kesinlikle ufaklığa dokunmamalı, dokunmamasını söylemişti. Ama şu anda onu korumak için dokunması gerekiyordu. Badem denize düşmek üzere olan ufaklığı havada yakaladı ve kucağında ufaklıkla birlikte suya daldı. Kardeşine bir şey olmaması için onu sıkıca tutuyordu. Sonra ufaklığı sağ salim sudan çıkartıp kuruladı. Babası döndüğünde ufaklıkı Badem'in yanında keyifle oynarken buldu. Badem gülümseyerek, "Babacığım, bak bu benim kız kardeşim ufaklık" dedi. Ve bu masal da burada mutlu bitti Ege'nin karalamalarıyla birlikte. Ege hoşça kal arkadaşlar de.
Burada kalamalımız. Kapı.
Beğenmeyi unutmayınız.
Beğenmeyi unutmayınız.
Like atınız.
Evet.
Sizi seviyoruz. Hadi sen de söyle.
Size selamlar.